Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar ve sonunda 1000 abone olduk ve bana mesaj geldi. Telefondan mesaj geldi. Evet, üzülme işareti atmış. Bilmiyorum kim. 1000 aboneye ulaştık. Öncelikle çok teşekkür ederim. 1004 abonenin 1004'üne de. Gerçi bir tanesi benim yan hesap, onu sallayın. 1004 abonenin 1003'üne de çok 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 teşekkür ederim. Şimdi ne bileyim, birkaç kişi diyebilir. 500 bin aboneye ulaşan var. Sen 1000 aboneye ulaşmışsın. Çok seviniyorsun falan filan. Şimdi böyle şöyle düşünün arkadaşlar. Siz bir odada tek kişi yaşıyorsunuz ya. Ya da ne bileyim kardeşinizle falan yaşıyorsunuz. Kardeşiyle yaşayan bilir. İki kişi falan böyle bir odada bazen sinir edebiliyor kardeşiniz size. Heh. O odada bir de 1000 kişi olduğunu düşünün. İşte öyle düşünürseniz 1000 kişi cidden bayağı çok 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 kişi olarak geliyor. Ki ben böyle düşünerek 1000 aboneye cidden çok teşekkür ediyorum yani hepinize. Ve 1000 abone için de söz verdiğim Counter-Strike Global Offensive çekilişini yaptım burada arkadaşlar. 6 gün demesine bakmayın, 7 gününüz var. Hani 6 gün 59 dakika, pardon 59 dakika demişim. 6 gün 23 saat 59 dakika 59 saniye olarak başlattım. Yani arkadaşlar tam olarak cumartesi, pardon pazara kadar giriş hakkınız var. Pazara kadar girebilirsiniz arkadaşlar. Ve pazartesi günde sonuçlar açıklanacak. Hani pazartesi açıklanmazsa ne bileyim işim falan çıkabilir. Fuar işim var benim. Zaten bir hafta falan olmayacağım büyük ihtimal. Bakarız. Yani pazartesi ya da salı açıklanır arkadaşlar ama pazar gününe kadar sadece çekilişe giriş hakkınız var. Şimdi nasıl gireceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Zaten ben size bu linki vereceğim, aşağı videonun altına vereceğim. Ve gördüğünüz gibi 4 tane giriş yolu var arkadaşlar. Ve ilk giriş yolu zorunlu. Yani abone olmadan çekilişe katılamıyorsunuz arkadaşlar ki ben bunu hani insanların bunu bana abone olması için yapmadım. Hani öyle düşünmeyin lütfen. Bunu sadece o 1000 aboneye yapmak için yaptım. Çünkü hani benim burada teşekkür ettiğim bana abone olmayan diğer beni tanımayanlar falan filan değil. Benim burada teşekkür ettiğim bu 1000 abone. Yani ben de bu 1000 aboneye özel yapmak istiyorum. Ki abone olun. Hani abone olanlar zaten direkt buraya tıklıyor arkadaşlar. Subscribe here, subscribe here diyor. Ki ben buradan diğer hesabıma giriş yapayım. Çünkü evet bunda da abone olmuştum. Tabii ki olacağım, yan hesabım. Neyse. Sonra buradan continue diyorsunuz. Hani olduğunuzu gördükten sonra e-mailinizi falan yazıyorsunuz ki ben buradan hangisini yazayım? Çoğu benim kullanıyor. Şunu yazayım. Bunu hiç kullanmıyorum bu arada, söyleyeyim. Bu benim en eski şifresini falan hatırlamadığım, hiçbir halta kullanmadığım şey. Atom.tr dedim. Save diyelim direkt ve şimdi bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir entry kazandım. Hani bir tane giriş hakkı kazandım. Abone oldum. Çekilişe şu an katıldım arkadaşlar. Hani hiç başka bir şey yapmama ihtiyacım yok. Bir hafta bekleyeceğim. Sonuçlar açıklanacak vesaire vesaire. Ama siz illa diyorsanız ki ben kazanmayı daha çok istiyorum. Hani nasıl diyeyim size, hani çok istiyorum, çok istiyorum ben bu oyunu falan filan.
Ekstra 3 adet seçenek daha var. Katılma hakkınız için. Like Oyunbaz on Facebook arkadaşlar. Ben şimdi buna tıklamayacağım. Facebook hesabıma falan girecek. Boş verin. Direkt size şöyle söyleyeyim. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ardından Facebook benim Facebook sayfama yönlendiriyor. Aslında bir dakika ya, şöyle gösterebilirim. Aa bakın. Buraya tıkladınız ya. Buradan like diyorsunuz. Ya da eğer zaten likeladıysanız sayfayı buradan likeladım. Hani bunu da şey kanıtlayacağım anlamında. Buraya tıklıyorsunuz, hesabınıza falan giriş yapıyor oradan. Bitti. Ve güvenilirdir arkadaşlar, merak etmeyin bu arada. Artı bir entry daha kazandınız. Bu artı bir entry ne? Adınız çekilişe normalde bir kez yazıldı ya şu an. Bunu yaptınız, adınız çekilişe iki kez yazıldı. Gittiniz beni o Twitch TV'de takip ettiniz. 3 kez yazıldı. Ve bunu paylaşırsanız bu şeyi, şunu, bu linki. Hani buraya tıklayıp şunu pardon. Mesela buraya tıkladınız falan, Facebook'ta paylaştınız. Artı bir daha geliyor. Yani 4 adet arkadaşlar toplam giriş hakkı yapabilirsiniz ve 4 kez yaparsanız adınız çekilişe 4 kez yazılacak ve hani 4 kez mi yazılması daha iyi, bir kez mi yazılması daha iyi? Ama şöyle bir şey var. Bir kez yapan da tabii ki şey olabilir. Kazanabilir. Her ne kadar şansı azalsa da kazanabilir. Bunu da söylemek isterim. Kapatmadan önce de son bir şey demek istiyorum arkadaşlar. Lütfen ama lütfen oyuna sahip olanlar, Counter'a sahip olanlar girmesin oyuna, şey yapmasın. Çekilişe katılmasın çünkü hani olmayan ve çok isteyen, bu oyun çok isteyenler var. Hani tekrar şey çıkan olsa, oyunu olan birine çıkan olsa çok hani garip olur, kötü de olur. Hani hoşlanmam cidden, ben vermekten bile hoşlanmam çünkü kötü olur. Hani dediğim gibi arkadaşlar, olan oyunu sahip olan katılmasın ki hani oyuna sahip olmayanlar alsın bu oyunu. Şu an hani bunu dikkat edin lütfen. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. 1000 abone için tekrar teşekkür ederim. Ve çekiliş linkini aşağıda atıyorum description'a. Hadi görüşmek üzere. Hoşça kalın.